Aman bize gizli bir şey kalmasın ya. Herkes bilsin. Yani ben o kadar şeffaf bir insanım ki hayatımda bütün yaşadıklarımı, yaşıyor olduklarımı ve yaşayacaklarımı, planlarımı, düşüncelerimi, gizemlerimi, ailemle, arkadaşlarımla, dostlarımla, işimle ilgili her şeyi ama her şeyi herkese anlatabilirim. O kadar rahat bir insanım. Bunun rahatlıkla ne ilgisi var? Gerçekten hayatını ortaya dökmek seni rahatlatıyor mu? Yoksa bunun acı sonuçlarını hiç yaşadın mı? Sana bir sır vereyim mi? Gizlilik bir güçtür gerçekten. Sadece bazı şeyleri senin bilmen seni daha güçlü kılar. Her şeyini anlatman şu sorumluluğu getirir beraberinde. İspat etmek zorundayım. Hesap vermek zorundayım. Sürekli onların anlattıklarımla ilgili meraklarını gidermek zorundayım. Didiklemelerine maruz kalacağım, bunu göze almalıyım. Şeffaf mısın? Rahat mısın? Gizlilik bir güçtür. Çok sevdiğim bir cümle var. Açıkta olan hayat, gözleri, elleri, karıncaları üzerinde toplar. Hadi şimdi aç hayatını. O zaman didiklenmesine, kurcalanmasına ve çoğu zaman da o hayatın içinde bir yerlerden vurulmayı göze alacağız demektir. Unutma, gizlilik bir güçtür. Susmayı, kendine saklamayı, sadece hak edene hak ettiği kadarını paylaşmayı hayatının bir mottosu haline getirir misin? Sana vereceği güce inanamazsın. Anlaştık mı?